Güneş, bay bay yap. Evet arkadaşlar, bugün Güneş'le 23 Nisan'a hazırlanıyoruz. Şimdi saçlarımızı yapıyoruz.
Bu ne şıklık.
Evet.
Baksana anne.
Güneş 23 Nisan'a hazır. Güneş, bay bay yap anneciğim. Güneş, bay bay yap aşkım. Şu an hiç modunda değil. Evet arkadaşlar, arabamıza bindik. Şimdi 23 Nisan'a gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, alana geldik. Güneş çok heyecanlı. Evet, Güneş'le alana geldik. Buraya şişme bir oyuncak kurmuşlar ama buraya Güneş girerse büyük ihtimalle ezilir. O kadar çıldırıyor çocuklar. Annem, üzgünüm, seni bindiremem oraya Güneş. Sadece karşıdan bak. Evet, alana geldik. Çok kalabalık. Biz ikinci kata çıkmak zorunda kaldık. Aşağıda yer yok. Güneş! Güneş! Bay bay yap Güneş. Bak çocuklar nasıl oynuyor Güneş.
Ta Kars'a kadar Edirne'den toprağını, taşını, dağlarını fırsat buldukça övmüşüm. Sen vatanımsın, ekmeğimsin, duyduğum, bildiğim zafersin yıllarca. Cumhuriyet İlkokulu öğrencilerinin hazırlamış oldukları 7 bölge Türkiye
Gülümse, bir öpücük at. Öpücük at bir tane. Evet, içerisi çok kalabalık diye bunaldı ve buradaki çocukların yanına gitmek istiyor. Ama asla gidemez, bundan haberi yok. Bak anneciğim. Evet, şimdi üzerimizi değiştirip evden çıktık. Şimdi çocukları parka götüreceğiz. Hava mükemmel. Değil mi Güneş? Parka gitmek istiyor musun?
Bakışa bende.
Kimle gideceksin parka?
Baban.
Başka? Sesli söyle. Kimle gideceğim başka?
Baba.
Başka?
Saya.
Başka?
Baba.
Başak.
Anne, no.
Dans edelim.
No. Ah.
Evet, şu an Millet Bahçesi'ne geldik.
10 numara.
Eğil otur düşün taşın öyle gel sonra.
10 numara yapsana. 10 yap. İki elinle böyle. <laughs> 10 yapışa bak. Evet, parka kavuştu Güneş nihayet.
Gel buradan gel. Gel gel gel, bak buradan bak.
Sanki ilk defa park görüyor gibisin Güneş.
Kanki ne yapayım ben?
Hadi Güneş gel. Yavaş. Woohoo!
Ben de kayıyorum.
Evet, o taraf çok esiyordu, eve geldik. Güneş yine standart kayışını yapıyor. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru çevir annem. Evet, günümüz böyle geçti. Beğenip abone olmayı unutmazsanız seviniriz. İyi günler dileriz. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tüm çocuklar mutlu olsun. İyi günler.